Sizlerle birlikte olmaktan dolayı duyduğum mutluluğu ifade ediyor. Bugün Kadın Seçmen İletişim Merkezimizin açılışında sizlerle bir araya gelmekten dolayı hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyor. Hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Şunu açık ve net söylüyorum ki seçimler kadınlarla kazanılır. Kadınların gücüne defalarca şahit oldum. Bu bizim 5. seçimimiz. Evde, sokakta, her yerde kadınlar tamam diyorsa oluyor. Kadınlar tamam demezse olmuyor. Ben sizlerin tamam dediğinize canı gönülden inanıyorum. Sizin desteğinizle, sizin güveninizle tekrar Cumhur İttifakı olarak Alanya'da Adem Murat Yücel, Antalya'da Hakan Tütüncü diyeceğiz.
Türk kadını tarihin hiçbir döneminde erkeğin geri planında olmamıştır. Cumhuriyet döneminde de Türk kadını her zaman daima siyasetin her türlü alanda gayret göstermiştir.
Kadınlarımız her alanda aktif rol alan, ülkemizin kalkınmasına katkıda bulunan ve geleceğe dair umutlarımızı temsil eden bireylerdir. Biliyoruz ki biz kadınlar her zaman olduğu gibi bu seçimde de Cumhur İttifakı'na büyük destek vereceğiz. Kapı kapı dolaşarak, projelerimizi anlatarak milletimizin gönlüne gireceğiz. Cumhur İttifakı ortağımız Milliyetçi Hareket Partisi Kadın Seçmen İletişim Merkezi bu hedefe ulaşmak için önemli bir rol oynayacaktır.